Hazreti Ali'ye geliyorlar, diyorlar ki ya Hazreti Ali sen çok gençsin. 8-9 yaşında Müslüman olmuş. Büyük sahabi. Efendimizin kızıyla evlenmiş. Tabi içki içmiyor, zina yapmıyor. Hani haram domuz eti şu bu yemiyor. Besmelesiz kesileni yemiyor. Günde de namazlarını kılıyor falan. Gelmiş biri demiş ki ya Ali sen demiş bak zinaya hani sen bunları yapıyorsun, bunları yapmıyorsun. Ya Allah yoksa gittiğin yerde ölünce ya biz haklıysak. Hazreti Ali buyuruyor ki ben diyor yiyorum içiyorum. Domuz eti yemiyorum, içki içmiyorum ama üzüm yiyorum, hurma yiyorum. Yani helal olanlardan dünyada nasibimi alıyorum. Evleniyorum, hanımım var. Bu zevki de tadıyorum. Çocuklarım var, bunu da tadıyorum. Namaz kılıyorum. Senede bir ay oruç tutuyorum. Yani öldüm. Yokmuş meğersem bunlar. Ne kaybederim diyor. Gene de dünyadan ben faydalanmışım. Senin gibi zina yapmamışım ama evlenmişim. Hanımım olmuş, çocuklarım olmuş. Yemişim, içmişim. Öldüm, öldük. Kendinizi hayal edin. Ne kaybettik şimdi biz? Ama diyor ya varsa sen ne yapacaksın? Hapı yutmadın mı? Beyler, kabir öyle boşa atmayın bu işi. Geri dönüşü yok. En büyük pişmanlığın yaşanacağı yer o. Emin olun şu an mezarlıklar ah bir an sizin yanınıza gelsem de Allah deyip geri dönsem diyenlerle dolu. Ömrünüzü boşa tüketmeyin. Bugün bir yazı da paylaştım ben Ebu Leys Semerkandi Hazretlerinden. Ölüler diyor sağlara dirilere şaşarmış. Nasıl ömürlerini böyle vakitlerini boşa harcarlarmış diye.